Ahmet Babanın Lezzet Bahçesi'nden herkese selamlar, sevgiler, hürmetler arkadaşlar. Bugün rotamızı güzel şehrimiz Antalya'ya çeviriyoruz. Antalya'mızın en beğenilen, en meşhur mezelerinden hibeş yapacağız. Hem kahvaltılarımızda hem de yemeklerin yanında afiyetle tüketebileceğiniz bir lezzet. Bütün detayları video içerisinde paylaşacağım. İyi seyirler dilerim. Hibeş için ilk önce şöyle bir su bardağı tahinimizi karıştırma kabımıza ekliyoruz. Eğer bulabilirseniz çifte kavrulmuş tahin kullanın. Şimdi bu aşamada 2 adet limonun suyunu sıktım. Şöyle bardak ölçüsüyle de göstereceğim size. Gördüğünüz gibi yaklaşık yarım çay bardağı limonun suyunu kullanıyoruz arkadaşlar. Bunu yine karıştırma kabımıza ekliyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz. Güzelce çırpacağız. Şimdi burada limonun suyu tahinimizi katılaştıracak. Daha sonraki aşamalarda bunu suyla açacağız. Aşama aşama takip edin inşallah. Yavaş yavaş katılaşmaya başladı. Şimdi bu aşamada bunu şöyle bir kenara alıyoruz. Evet, 3 diş sarımsağımız var. Özünü bırakması için üzerine bir miktar şöyle tuz ekliyoruz arkadaşlar. Tuzla beraber güzelce ezeceğiz. Evet, ezdiğimiz sarımsaklarımızı şöyle bıçağımızın üzerine aldık. Yine bunu karışımımızın içine boşaltıyoruz. Ve karıştırmaya devam edeceğiz. Şöyle hafif bir karıştıralım. Şimdi birazdan açılacak bu. Şimdi bu aşamada karışımımızın içerisine bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir çay kaşığı tuz. Tuz oranını siz damak lezzetinize göre arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Ekliyorum. 2 yemek kaşığı zeytinyağımı ekliyorum.
Bir yemek kaşığı sirke ekliyorum arkadaşlar. Ve şöyle bir yemek kaşığı bal ekleyeceğim. Dilerseniz bir tatlı kaşığı toz şeker bunun yerine ekleyebilirsiniz. Şimdi yine karışımı şöyle bir harmanlıyorum. Şimdi yarım su bardağı suyum var. Bunu azar azar ekleyeceğim. Kontrollü bir şekilde ve tahinimi açacağım. Tahinimiz hemen kendini bırakmaya başladı. Yine bir miktar daha ekliyorum suyumdan. Hafif bir miktar daha ekleyeyim. Tam akıcı olmayacak. Şöyle kremsi bir şekil alacak. Evet, sunum tabağımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi kıvamı böyle hafif kremsi bir yapı. Ne çok akıcı ne de çok katı. Şöyle güzelce bir tabağımıza yayalım. Üzerine şöyle ben cevizle süslemek istiyorum.
Yine üzerine şöyle, aslında kimyon da çok yakışıyor. Şöyle kimyonla süslüyorum servis ederken. Yine aynı zamanda şöyle pul biber ile de ya da toz biber ile de süsleyebilirsiniz. Ben toz biber kullanıyorum. Şöyle. Evet, son bir dokunuş olarak da şöyle bir nanemizden de koyalım. Ve üzerine şöyle hafif bir zeytinyağı gezdirelim. Evet, hibeşimiz servise hazır. Arkadaşlar, hibeş yapmak bu kadar pratik ve hızlı oluyor. Siz de umarım evlerinizde deneyebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet, şifa olsun. Herkese hayırlı günler dilerim.